Lanet olsun. Lanet olsun, her şey bitmişti. Yine kaçtılar. Yine kaçtılar. Gelin bakalım. Poena. Hristo! Neden Poena? Söyle neden? Neden saldırmadın? Her şey bitecekti, intikamını alacaktın. Neden?
Korktum.
Korktun mu? Kaldır o başını Poena. Sen ailenin intikamını almak için yetiştin. Ben seni büyüttüm. Ben! Korku nedir Poena? Korkmak ne?
İntikam. Beni ayakta tutan tek şey. Sadece bir an için korktum. O kadar. Tanrı'ya yemin ederim ki bir daha asla olmayacak teyze.
Olmayacağını biliyorum Yokuş.
Düzeltmek için üstüme düşen her şeyi yapacağım. Benden ne istiyorsan yapacağım teyze.
Bak Poena. Türkler sevinç anlarında bile şüpheleri içlerinde taşır. Bu yüzden yanlarına dönüp emrimi bekleyeceksin. Ki şüpheleri üstüne çekme.
Aklında ne var?
Osman'la Bala'nın akıllarına öyle bir zehir soktum ki ölümlerine kendileri gelecek.